Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Yani iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hayatınızda mevcut olan sorun ya da sorun, sorunlarla ilgili sizi bekleyen ani bitişler ne? Videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili kovalar. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa dörtlüsü ve tılsım üçlüsü. Şimdi sevgili kova burçları, burada dörtlü vadelerden bu yana çalıştığınız işte ya da emek verdiğiniz bir durumla ilgili eskisi kadar heyecan duymuyor olabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını maddi ya da manevi fark etmeksizin alamıyor olabilirsiniz. Hatta bu bir kısmınız içinize bulunduğunuz yerdeki, yani çalışma ortamınızdaki kişi ya da kişilerle aranızdaki bazı problemlerden dolayı artık işi bırakma kararı dahi almak istiyor olabilirsiniz. Burada kendinizi monotonluktan çıkaracağınız, artık işinize eskisi gibi daha bir şevkle yaklaşacağınız, üretkenliğinizin artacağı bir dönem içerisine gireceksiniz. Haksızlığa uğradığınız bir durumla ilgili ilahi adalet tecelli edecek. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Aynı zamanda beklediğiniz bir durumla ilgili niyetiniz gerçekleşiyor. Terfi, yüksel, yükselme veya bir projede liderlik yapmak, bir projede yer almak, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebilecek beklediğiniz bir fırsatın gelmesi. Burada bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesi enerjisi var. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak ve değnek altılısı. Şimdi altılı vadelerden bu yana beklediğiniz bir haber sonunda geliyor. Bu bekleyiş sizi mental anlamda da oldukça yormuş olabilir. Bir evrak, bir sonuç, bir haber, bir mesaj, bir mail sizi zafere götürecek. Sizin görünürlüğünüzü artıracak. Yani burada başarılarınız görünecek sevgili kovalar. Özellikle de sevdiklerinizle büyük bir kutlama yapacağınız, Bir başarı, bir zafer enerjisi var burada. İş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili veya başka e, sizin hayatınızda kısıtlanmaya sebep olan bir durumla ilgili olabilir. Çünkü burada gelecek olan bir sonuç, bir haberle beraber sizin için zorlu bir süreç aniden bitecek. Kılıç dörtlüsü diyor ki birkaç günde olsa kendine zaman tanı. Bunu illaki bir yerlere gitmek anlamında almayın. Yani inzivaya çekmek, iç sesinize kulak vermek, hayatınızda memnun olmadığınız, sizi tatmin etmeyen her alanla ilgili olabilir. Bu durumlarla ilgili analizi. Değişimi nerede istiyorsun ya da değişime nereden başlayabilirsin? Çünkü burada duran bir süreçten geçtiniz. Artık bazı durumların hayatınızda var olan bazı durumların sizi tatmin etmedi, sizi mutlu etmedi. Bu yüzden de bir sıkılma enerjisinde olduğunuz görülüyor. Son bir kart çekeceğim burası için. Evet, değnek ikilisi. Artık değişim için harekete geçeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de ateş etkili sevgili kova burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz koç, yay, aslan olabilir. Ateş etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Azize kartı, yıldız kartı, kılıç beşlisi, kule kartı, tılsım dokuzlusu, kılıç ası, bir kart daha, güç kartı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki yıldız kartı sizin kartınız, kova burcunu temsil ediyor. Yıldız kartı çok güzel bir karttır arkadaşlar. Şifadır, enerjinizin yükselmesi, hayatınızda e, sorun ya da sorunlarla ilgili iş, ilişki, kariyer, para fark etmek, bunlarla ilgili şifalanacağınız bir dönemi işaret eder. Şimdi beşli vadelerden bu yana yaşadığınız bir yıkımın mücadelesini veriyor olabilirsiniz. Bu bir ayrılık süreci olabileceği gibi iş olarak, maddi olarak yaşadığınız bir kaybın, yaşadığınız bir haksızlıkla ilgili verdiğiniz bir mücadelede olabilir. Bu mücadele, bu süreç sizi oldukça yormuş çünkü oldukça mücadele etmek zorunda kaldınız. Zorlu bir mücadele etmek zorunda kaldığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Kılıç ası ve güç kartı ile beraber alacağınız bir haber, yaşayacağınız bir gelişme size zaferi müjdeleyecek. Yani artık belirsiz olarak gördüğünüz bu durum, bu süreç, bu mücadele hiç bitmeyecekmiş gibi düşündüğünüz durumla ilgili sizi artık zafere yaklaştıracak bir sevinç, bir mutluluk yaşayacaksınız. Aynı zamanda bir diğer etki ise sevgili kova burçları, para kapınızla ilgili çok güzel bir finansal istikrar sağlayacağınız, kendinizi finansal anlamda güçlü hissedeceğiniz, güvenli hissedeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Bir kısmınız için ise Çalıştığı yerde bir kişiye karşı üstünlük kurabilir. Bir güç elde edebilir. Ego savaşına girdiğiniz, güç savaşına girdiğiniz bir kişiye karşı üstünlük sağlayabilirsiniz. Özellikle de Başak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiye karşı kazanacağınız bir güç enerjisi var. İlla bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde de olabilir. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Evet, kupa beşlisi ve kılıç şövalyesi geçmişin etkisini taşıyorsunuz. Bu yüzden de ana, geleceğe odaklanamıyorsunuz. Şimdi kupa beşlisi geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, kayıplar, kaçırdığınız fırsatlar ve bunlar odaklandığınız için de sürekli bir öfke halinde olabilirsiniz. Neden güvendim? Neden inandım? Neden şöyle yaptım? Neden böyle yaptım? Yani burada geçmişe takılıp kalmak yerine size sunulanın kıymetini bilmeniz gerekiyor. Onu iyi değerlendirebilmeniz gerekiyor. Şimdi burada üç tane kupa devrilmiş, iki tane kupa hala ayakta. Yani şey. Şimdi burada kupa iki, e, kupa beşlisi bize diyor ki evet kayıplarım var. Evet pişmanlıklarım var ama hala bir şeyleri telafi etmek veya yenisini inşa etmek adına şansım var. Sen geçmişe takılıp kaldığın için öfke senin enerjini tüketiyor. Bu yüzden de içsel huzuru, içsel dengeyi yakalayamadın, bunu hissedemediğin için de elindeki fırsatları ya da karşına çıkan fırsatları göremiyorsun veya iyi değerlendiremiyorsun. Sen geçmişe veda ettiğinde, sen geçmişe set çektiğinde artık önünün ne kadar açık olduğunun farkına varacaksın. Üretkenliğiniz artacak, verimliliğiniz artacak. Siz geçmişe veda ettiğiniz anda. Araba kartı, ay kartı. Şimdi burada bir gidiş enerjisi var arkadaşlar. Ee, bir şüpheniz, bir kuşkunuz gerçeğe dönüşmüş olabilir veya yakın bir zaman içerisinde bazı gerçekler ortaya dökülebilir. Bu bir ilişki enerjisi olabilir, bir evlilik enerjisi olabilir ya da ihanete uğradığınız başka bir durumda olabilir, bir arkadaşlık durumu gibi. Şimdi burada artık gideceğiniz, gitmeye dair bir karar alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Siz şu ana kadar hep bir şeyleri kurtarmak adına, bir şeyleri dengede tutmak adına çok mücadele etmişsiniz ama burada sadece tek taraflı verilen bir mücadelede yaşanan hayal kırıklığı enerjisi var. Bu yüzden de bir gidiş, bir ayrılık, bir bitiş kararı alabilirsiniz. Bir kısmınız için ise bu yeni bir iş için bir harekete geçme durumu da olabilir. Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden güçlü bir destek alacaksınız. Bu bir ortaklı iş girişimi olabileceği gibi beklediğiniz bir paranın, beklediğiniz bir desteğin gelmesi de olabilir. Gelecek olan teklif veya destek sizin hayatınızda büyük bir dengenin de vesilesi olacak. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.